Ha, biz tamam. <clears throat> Evet, şimdi devam ediyoruz sizinle. Eğitim düzeni nasıl gidiyor? Yani piyano eğitimi de Türkiye'de çok önemli.
Evet.
Biliyorsunuz eskiden konservatuvar bu kadar üst düzeyde değildi şimdi.
Evet, şimdi birçok yurt dışındaki konservatuarlarla da ortak girişimlerimiz oluyor. Çok önemli kuruluşlara dahiliz.
Evet.
Karşılıklı master kurs alışverişleri oluyor, seminerler oluyor. Yani en üst düzeyde bu eğitimi veriyoruz tabii. Öğrencilerle de verimli gidiyor oldukça. Tabii daha çok disiplinin olması lazım. Bazen onun eksikliğini hissediyorum ama tabii yetenekli öğrenci var, daha az yetenekli öğrenci var, farklı farklı ama eğitimci olmak da çok zevkli.
Evet.
Onun insana kattığı da çok şey var. Yani ben bunu kendi çalışmalarımda farkını görüyorum. Çünkü siz eğitirken siz de kendi bilginizde bilinçleniyorsunuz. Bu çok önemli bir şey.
Tabii. Doğru.
Daha farklı oluyor. Çalışınıza bu da yansıyor. Kesinlikle faydası olduğuna inanıyorum.
Aynı kanıdayım.
Evet. Yani hem konser vermek hem eğitimci olmak bence en ideali bu diye düşünüyorum.
Evet. Batı'da da böyle aslında.
Tabii çok çok ünlü piyanistler var.
Ünlü solistler.
Tabii hepsi yani çok isim sayabilirim. Çoğu birer müzik hoşuyla ders veriyorlar ve aynı zamanda kariyerlerine devam ediyorlar. Çok kişi var bu şekilde devam eden, evet.
Evet. Evet. Ben Sovyetler Birliği döneminde ve şimdiki Rusya Federasyonu'nda bunu özellikle görüyorum. Çaykovski Konservatuvarı'nda Moskova'da ve Petersburg'daki konservatuvarda o dönemlerde benim ilk gittiğim 70'li yıllarda 67'lerden sonra ben de çok genç gitmiştim oralara. Araştırmak amacıyla sahne sanatlarını.
Evet.
Orada Giles'ler, Richter'ler, dönemin en ünlü büyük dünya çapındaki piyano virtüozları ders verirlerdi.
Tabii. Tabii.
Üçer beşer öğrencileri vardı.
Evet.
Üç ya da dört işte. Onlar eğitirlerdi. Ve işte Richter'e sormuştum. Birkaç yıl önce yaşamını yitirdi. Hepsi gitti bu saydıklarım.
Evet.
Hem bu hocalık demiştim hem bu kadar dünyayı dolaşıp konserler vermek Nasıl oluyor, sizi yormuyor mu deyince, tabii ki yoruyor ama onun ayrı bir zevki var demişti.
Piyanistlik, evet. Hakikaten öyle, evet.
Evet. Ve bir soru da, peki bu kadar mükemmeliyete, bu kadar olağanüstü başarıyı uzun yıllardır koruyorsunuz. İşte ben çocuk çok uzun yıllar konuştuğum zaman bayağı ileri bir yaştaydı.
Evet. Tabii.
Nasıl koruyorsunuz? Bu da bir önemli bir olgu dedim.
Evet.
Hani 40'lı, 50'li, 30'lu böyle dönem dönem yaşlar oluyor ama 60'lardan itibaren onu korumak daha zor oluyor dedim.
Tabii. Tabii.
Doğrudur ama ben bir konseri, bir resitali her neyse eğer orkestra eşliğinde bir konser veriyorsam ya da bir resital yapıyorsam çaldığım, bütün seslendirdiğim bestecileri tabii ki anımsıyorum. Konser bitiminde nerede eksik yaptım, niçin eksik yaptım diye belki seyircinin dikkatini çekmeyen bir eksiklik yaptığımı fark ettiğim zaman ben eve gelince ya da kendi odama çekildiğim, ses geçirmeyen odama çekildiğimde, sizin de öyle bir odanız var çünkü içine anlatırsınız.
Evet. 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 Evet, benim de öyle bir odam var, doğru. <laughs> Bir stüdyom, evet.
Evet, stüdyonuz. Çekildiğim zaman gece yarısı ben yatmadan bütün bir gözden geçiriyorum, hepsini çalıyorum.
Tekrar gözden geçiriyorum.
Neden burada bu eksikliği, hatayı yaptım diye.
O bile bunu diyorsa <laughs> memnun olmak lazım.
Evet, bunu dedi bana.
Evet, evet, müthiş bir şey.
Bunu bana dedi. Bana dedi ve ben bunu hiç unutmuyorum. Aynı şekilde buna benzer Kogan da orada hocalık yapıyordu.
Evet.
Ben Çaykovski Konservatuvarı'nda, Çaykovski konser salonunda nasıl konser izliyorsak bir de konservatuvarı çok ilginçti. Her bölümü vardı tabii sizin konservatuvar gibi, Mimar Sinan gibi ya da İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı gibi.
Tabii ki. Evet. Evet.
Bütün bölümlerin işte öğrencilerinin üst düzeyde, yüksek bölümdeki öğrencileri, ilk şeyleri, ilk birinci sınıfları merakla izlerdim. Çalışmalarını izlerdim.
Evet.
Bilgilenmek amacıyla. Kogan'a sormuştum, ünlü keman virtüözü Kogan'a.
Evet.
Siz nasıl yapıyorsunuz bu kadar <laughs> işi işte, o da ayrı bir alan.
Evet.
Biri piyanisti, biri keman sanatçısı. Biz de çok konser veriyoruz.
Evet.
Ama ben bir şey söyleyeyim mi? Biz gençleri yetiştiriyoruz ama o kadar ilginç gençler çıkıyor ki aralarında, ülkenin her yerinden geliyor.
Tabii.
Hiç beklemediğimiz bir genç benim alanımda, kemanda bir besteciyi, bir sonatı, bir parçayı o kadar mükemmel seslendiriyor ki bizim yapamadığımızı gördüğümü, hissettiğimi bilirim dedi.
Çok, evet. Tabii.
Ve bizden iyi çaldığı parçalar çıkıyor karşımızda o gençlerde. İşte o gençleri uzun turlarla ülkenin çeşitli yüksek bölümü bitiriyorlar.
Evet.
Konser piyanisti, konser kemancısı her neyse, her nefesli saz, yaylı saz her neyse dolaşıp duruyorlar.
Evet.
Ülke büyük ve yılın Birçok aylarında konserler veriyorlar, birçok kentlere giderek hazırlıyorlar uluslararası yarışmalara ve uluslararası yarışmalara katıldıkları zaman öyle dönemler var ki siz belki anımsamazsınız.
Evet.
Ben bir bakıyordum, özellikle savaş sonrasında çok büyük bir farklar çıktı Batı Avrupa ile Rusya arasında.
Evet.
Birinci, ikinci, üçüncü böyle Rus çıkardı.
Çok Rus çıkıyor, evet.
Çok, gene de öyle. Şimdi işte Çin giriyor, Japon giriyor.
Şimdi onlar da çok fazla var, evet.
Çok fazla çalışıyorlar.
Avrupa'da onlar da dolu yani.
Evet ama bir geçen yıl hem Ankara'da izledim hem bu yıl İstanbul Devlet Senfoni ile izlediğim Sergey Dagodin var.
Evet.
18 yaşında şimdi. Almadığı ödül yok. Avrupa'daki Paganini dahil bütün büyük ödülleri toplamış.
Müthiş bir şey.
Rusya'da hiçbir ödülü bırakmamış. Hepsinin birincisi.
Şimdi yaş ortalaması çok düştü. Yani özellikle yarışmalarda artık birincilik ödülleri hep 14-15 yaşında gençlere veriliyor.
Evet. Evet, o da öyle 14 yaşında başlamış birinciliklere.
Evet. Yani yaş ortalaması müthiş düştü.
Müthişti işte, evet.
Ve çok yetenekli kişi var. Yani o kadar çok yetenek var ki binlerce piyanist, binlerce keman sanatçısı, her yerden birileri çıkıyor yani.
Evet. Çıkıyor, evet, gerçekten öyle.
Evet.
<clears throat> Şimdi tabii eğitimin özelliklerinden, iyi eğitmenlerden, iyi hocalardan tabii bakın Rusya bunu neden yapıyor? Ben bunu 30 yıl öncesinden söz ediyorum, 40 yıl öncesinde en büyük virtüozları orada eğitiyorlar ve konser solist sanatçıyı ondan sonra konserle tanıtmaya başlatıyorlar.
Lanse ediyorlar, evet. Evet.
Yani bunu yapmanın bir devlet politikası olduğu, bizde o kadar büyük sanatçılar her zaman yapmıyor bunu.
Yani orada devlet politikası dediğiniz gibi devlet buna bir yatırım yapıyor ve bunu önemsiyor.
Evet. Yaptırım yapıyor. Bunları zor önemsiyor.
Çünkü bütün dünyada da gücünü o şekilde kanıtlıyor bir şekilde yani.
Kendileri de öyle yetişmiş.
Ben hiç bilmiyorum Rusya'dan kötü bir sanatçı çıktığını bugüne kadar.
Evet.
Çok çok kaliteli piyanistler var, çok iyi keman sanatçıları, balerinler ayrı ayrı bir dal olarak.
Hangi dalda? Çok. Evet. Evet. Öyle.
Evet, Rusya bunu dediğiniz gibi bir politika olarak da yürütüyor. Tabii bu bizim ülkemizde de olması gerekli bir şey aslında.
Evet.
Daha çok destek vermek lazım. Daha çok yarışma düzenlemek lazım. Daha çok burs vermek lazım. Takip etmek lazım. Evet, o zaman bir İsmet İnönü'nün çıkardığı bir kanunla birçok şu an devlet sanatçısı olan çok değerli sanatçılarımız yetişmiş.
Destek istiyor çok. Evet.
Tabii bu bizim gurur kaynağımız. Aynı şekilde devletin daha çok burs kaynakları yaratması lazım diye düşünüyorum. Evet.
Evet, o olanak.
İsmet İnönü dönemindeki o yasayı işletmek gerekiyor bence.
Evet. Evet.
Çok önemliydi o.
O çok önemli bir yasa.
Onun dönemindekiler işte çok büyük başarılar elde ettiler.
Evet, yani şu anda çok yetenekli.
İdil Kanunu deniyor. İlk İdil'den başladı.
Evet, İdil Biret Kanunu doğru.
Sonra Sunakanlar hepsi yararlandı tabii.
Evet. Gülsün Onay, Hüseyin Sermet, bütün bunlar evet.
Gülsün Onay, Hüseyin Sermet. Evet. Ama işte onu sürdürmek gerekiyor. Sonra ki gençler kendi olanaklar.
Evet, o
Sizler hepiniz işte büyük mücadelelerle.
biz tabii çok mücadele verdik yani o şekilde burs kazanmak işte için, imkan yaratmak için hep kendi çabalarımızla evet oldu bu.
Evet. Evet, doğru.
Evet.
Balerinler dediniz Rusya'da. Gerçekten 3 Eylül 13 Eylül arasında İstanbul'da ilk kez bu yıl hayır, uluslararası bale yarışması düzenleniyor.
Festival oldu değil mi? Öyle mi? Ha, evet.
Evet, Kültür Bakanlığı'nın şeyinde Devlet Opera Balesi Genel Müdürlüğü yönetiminde İstanbul'da yapılacak.
Çok güzel. Evet.
Cemal Reşit Rey konser salonunda.
Harika, evet.
İlk kez açıklıyorum. Bu basına yansıdı ama öyle boyutlu yansımadı.
Evet.
Ben bir yazı yazacağım bu hafta, yani bir yazı.
Çok önemli, evet.
İlk yazıyı yazmak istiyorum. Çok önemli. İşte seçici kurul, jüri üyelerini tanıttılar.
Evet.
Yabancılar var. Türkiye'den olanlar var. Tamam. Söylenecek bir şey yok. Bir baktım Rusya'dan sadece görevli arkadaş buradan açıkladı. Plisetskaya onur üyesi olarak gelecek. Yaşlı, jüride görev almıyor.
Aa, evet.
Onur üyesi olarak katılacak jüriye ve işte yarışmalar izleyecek.
Evet.
Plisetskaya bir efsaneydi tabii, biliyorsun.
Evet, duymuştum.
Evet, çok büyük birindi. Kocası Şedrin büyük bir müzik besteci.
Evet.
Evet, ona özel müzikler yapmıştır. Mesela <clears throat> onun için Carmen Suite'ini, Carmen müziğinde Carmen Suite diye bir müzik hazırlamış ve Carmen Suite'i bir bale olarak ilk kez Plisetskaya dünyaya tanıtmış ve şimdi her yerde Ankara Devlet Opera Balesi de bu dönem onu tekrarladı.
Evet. Koyuyorlar. Evet.
Daha önce Mersin'de yapılmıştı. Sonra ben anımsıyorum, yine Plisetskaya'dan izlemiştim. O filminde de bir kontesi oynamıştı Plisetskaya. Tabii balerin olduğu için Anna Dostoyevski'nin, Tolstoy'un eserli Anna Karenina, evet, Anna Karenina da kontesi oynamıştı.
Anna Karenina, evet. Evet.
Sonra Anna Karenina balesinin koreografisini yaptı. Koreograf olarak çok önemli olduğunu söyleyemem ama Anna Karenina'yı canlandırdı.
Evet.
Müthiş dans etmişti o zaman.
Evet.
İleri bir yaştaydı. Ama müziğini yine Şedrin yapmıştı.
Şedrin yaptı. Evet.
İşte öyle birçok şeyler var. Ben Şedrin'i de tanımıştım. O zaman Besteciler Birliği çok Besteciler Birliği başkanıydı Moskova'da.
Çok kıymetli bir besteci, evet. Evet.
Kara Karayev ikinci başkandı orada.
Evet.
Kara Karayev beni götürüp tanıştırmıştı o dönemde.
Evet.
Çok şeyler böyle önem devlet politikası olunca fark ediyor.
Daha başka tür.
Bu sordum niçin Rusya'dan yok? İşte Grigorovich gelemiyor çünkü Grigorovich bale yarışması varmış. Peki başka? Grigorovich gelemiyor ama birçok şey var.
Birçok kişi var, evet.
Çok var Rusya'da klasik bale dünyasında önemli isimler.
Evet, evet.
İşte birkaç isim verdim, o isimler Grigorovich'in şeyindeymiş. Vasilyev, eşi Ekaterina Maximova ve birçok daha isimler saydım.
Evet.
Onları dediler ki hepsi bu şey bizim tarihte gelemiyor çünkü ikincisi yapılacak.
Evet, evet.
Grigorovich, Yuri Grigorovich Uluslararası Bale Yarışması'nın. Tamam da geçen yıl bizim bir balerinimiz birinci olmuştu ama. Ankara Devlet Balesi'nden, evet.
Öyle mi? Evet.
Ama bu dedim yeterli değil yani biraz komşumuz. Üstelik de bu yıl Rusya'da Türk kültürü yılı.
Öyle mi?
Bizim müzik ve sanatımızı tanıtacaklar orada.
Evet.
Başlıyor yakında sonbaharda.
Evet. Evet.
Şimdi böyle bir durumda Eylül'de biz bu uluslararası bale yarışması düzenliyoruz ve Rusya'dan bir tek delege yok. Sonra işte bunu biraz eleştirel olarak getirince işte gelemediklerini söyledi ama Petersburg'da var, başka kentlerde var, her kentte var.
Evet. Tabii muhakkak çok olması lazım.
Tabii olmaz olur mu? Şamil Teregulov, Jürin Ramazan Bey var, Türkiye'de hocalık yaptı. Kazak balesinin çok önemli bir hocası.
Evet.
Amerika'daydı, tekrar ülkesine döndü. Niye eşi Ludmila var? Daha birçokları var. İşte böyle es geçiliyor. Yani hep batıya dönük olunuyor. Rusya balede çok önemli.
Rusya evet çok güçlü o konuda, doğru.
Evet. Tabii işte müzikten söz ettiniz. Öyle. Evet. Şimdi önümüzdeki yılın projelerinizde bir değişiklik var mı? Neler düşünüyorsunuz?
Şimdi bir Hollanda'da bir resitalim olma ihtimali var. Daha henüz kesin değil.
Evet.
29 Ekim kutlamaları nedeniyle. Orada hem Chopin hem de Türk eserlerine ağırlık vermeyi düşünüyorum.
İyi olur.
Bütün Cemal Bey'in On Halk Türküsü ve Saygun'un